Tarihte Bu Hafta serisinin yeni videosuyla karşınızdayım. beş yüz elli üç İkinci İstanbul Konsili başladı. beş yüz elli sekiz Ayasofya'nın kubbesi çöktü. bin iki yüz altmış Kubilay Han Moğol İmparatoru oldu. bin dört yüz seksen beş Davutpaşa Lisesi Mektebi Sübyan adıyla kuruldu. bin dört yüz doksan dört Kristof Kolomb Jamaika'ya vardı. bin dört yüz doksan yedi Amerigo Vespucci yeni dünyaya yapılacak ilk yolculuk için İspanya'dan ayrıldı. bin beş yüz elli altı Marmara Denizi depremi meydana geldi. bin altı yüz seksen iki Deli Petro Rus çarı oldu. bin yedi yüz altmış iki Rusya ve Prusya Sankt Petersburg Antlaşması'nı imzaladılar. bin yedi yüz doksan dokuz Cezzar Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu Akka'da Fransız ordusunu yenilgiye uğrattı. bin sekiz yüz dokuz İsviçre'nin Aargau kantonu Yahudileri vatandaşlık haklarından mahrum etti. bin sekiz yüz on dört Birinci Napolyon sürgün hayatına başladı. bin sekiz yüz yirmi bir Fransız İmparatoru Napolyon Bonaparte Saint Helena adasında öldü. bin sekiz yüz yirmi dört Londra'nın ünlü müzesi The National Gallery halkın ziyaretine açıldı. bin sekiz yüz otuz Osmanlı-Amerikan Ticaret ve Dostluk Antlaşması imzalandı. bin sekiz yüz otuz iki Yunanistan Krallığı kuruldu. bin sekiz yüz otuz beş Kıta Avrupa'sının ilk demiryolu hattı Belçika'da açıldı. bin sekiz yüz otuz beş Kıta Avrupa'sının ilk demiryolu hattı Belçika'da açıldı. bin sekiz yüz altmış iki Meksika ordusu Fransızları mağlup etti. bin sekiz yüz altmış beş A B D'deki ilk tren soygunu Ohio yakınlarında gerçekleşti. Lincoln toprağa verildi. bin sekiz yüz altmış yedi Alfred Nobel dinamitin patentini aldı. Osmanlı İmparatorluğu'nda Dilaver Paşa Nizamnamesi ilan edildi. bin sekiz yüz altmış sekiz Bugünkü adı Danıştay olan Şurayı Devlet kuruldu.
Nevada eyaletinde Reno şehri kuruldu. bin sekiz yüz yetmiş iki Victoria Woodhull A B D başkanlığına aday olan ilk kadın oldu. bin sekiz yüz yetmiş altı Osmanlı Devleti'nde basına sansür uygulanmaya başlandı. bin sekiz yüz yetmiş yedi Kızılderili lideri Crazy Horse A B D birliklerine Nebraska'da teslim oldu. bin sekiz yüz seksen dokuz Eyfel Kulesi ziyaretçilere açıldı. Osmanlı Devleti'nin de katıldığı Uluslararası Paris Fuarı başladı. bin dokuz yüz bir Sankt Petersburg'da işçiler ile Çarlık polisi arasında çatışma yaşandı. bin dokuz yüz iki Pele Yanardağı patladı, otuz bin kişi öldü. bin dokuz yüz dört Panama Kanalı'nın inşasına başlandı. bin dokuz yüz on iki İtalya Rodos'u işgal etti. bin dokuz yüz on dört Paramount Pictures kuruldu. bin dokuz yüz on altı Amerikan Deniz Piyadeleri Dominik Cumhuriyeti'ni işgal etti. bin dokuz yüz on dokuz Çin'de yabancı malların boykot edilmesini savunan öğrenciler ayaklandı. bin dokuz yüz yirmi A B D Komünist Partisi kuruldu. bin dokuz yüz yirmi bir Mustafa Kemal Paşa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Müdafaa-i Hukuk Grubu'nu kurdu. Türkiye Muallimler ve Muallim Cemiyetleri Birliği kuruldu. bin dokuz yüz yirmi dört İstanbul'da Cumhuriyet Gazetesi yayımlanmaya başlandı. bin dokuz yüz yirmi dört Yaz Olimpiyatları Paris'te başladı. bin dokuz yüz yirmi beş Atatürk Orman Çiftliği'ni kuruluş çalışmaları başladı. bin dokuz yüz yirmi yedi İstanbul Radyosu yayına başladı. bin dokuz yüz otuz Hakkari'de meydana gelen yedi nokta iki büyüklüğündeki depremde iki bin beş yüz on dört kişi öldü. Mahatma Gandhi İngilizler tarafından tutuklandı. bin dokuz yüz otuz bir Mustafa Kemal Atatürk üçüncü kez Cumhurbaşkanı seçildi. bin dokuz yüz otuz iki Al Capone vergi kaçırma suçundan Atlanta'da hapise girdi. bin dokuz yüz otuz altı Ankara Devlet Konservatuarı kuruldu.
İtalyan birlikleri Etiyopya'yı işgal etti. bin dokuz yüz otuz yedi Dünyanın en büyük zeplini yanarak yere çakıldı. otuz altı kişi öldü. Bu kazadan sonra zeplinle taşımacılıktan vazgeçildi. bin dokuz yüz kırk Winston Churchill Birleşik Krallık Başbakanı olarak görevlendirildi. bin dokuz yüz kırk bir beş yüz elli Alman uçağı Londra'yı bombaladı. bin dört yüz kişi öldü. bin dokuz yüz kırk dokuz Doğu Berlin'de Sovyet Savaş Anıtı açılışı yapıldı. İstiklal Mahkemelerine ilişkin yasa yürürlülükten kalktı. bin dokuz yüz elli iki Kibrit tekeli kalktı. Türkiye ve Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü kuruldu. bin dokuz yüz elli dört Asya Futbol Federasyonu oluşturuldu. Paraguay'da askeri darbe gerçekleşti. bin dokuz yüz elli beş Batı Almanya tam egemenlik hakkına kavuştu. Batı Almanya NATO'ya katıldı. bin dokuz yüz altmış Ankara'da öğrenciler beş yüz elli beş K koduyla bir gösteri yaptı. beşinci ayın beşinci günü saat on yedide Kızılay'da. bin dokuz yüz altmış bir Alan Shepard A B D'nin uzaya gönderdiği ilk insan oldu. Uluslararası Af Örgütü kuruldu. bin dokuz yüz yetmiş yetmiş beş yüz bin dolaylarında kişi Vietnam Savaşı'na son verilmesi için gösteri yaptı. bin dokuz yüz yetmiş beş Gazi Eğitim Enstitüsü on gün süreyle kapatıldı. bin dokuz yüz yetmiş altı İtalya'da meydana gelen depremde dokuz yüz seksen dokuz kişi öldü. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Çevreciler İskoçya'da bir nükleer santral inşaat alanını işgal ettiler. İstanbul Beyoğlu'ndaki tarihi Çiçek Pasajı çöktü. on iki kişi öldü, on altı kişi yaralandı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz İstanbul'da tüm sarraf ve kuyumcular protesto amaçlı kepenk indirdi. Margaret Thatcher, İngiltere'nin ilk kadın başbakanı seçildi. bin dokuz yüz seksen Konstantin Karamanlis Yunanistan Devlet Başkanı seçildi. bin dokuz yüz seksen bir François Mitterrand üçüncü kez Fransa Cumhurbaşkanı seçildi. bin dokuz yüz seksen yedi Polonya Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağı Varşova'da düştü. yüz seksen üç kişi öldü.
bin dokuz yüz seksen sekiz Oral Çelik Fransa'da yakalandı. Norveç'te bir yolcu uçağı düştü. otuz altı kişi öldü. bin dokuz yüz doksan üç Gökova Termik Santrali'ne karşı yaklaşık üç bin kişi eylem yaptı. Tayland'da Kadev Oyuncak Fabrikası'nda çıkan bir yangın yüz seksen sekiz işçinin ölümüne yol açtı. bin dokuz yüz doksan dört Güney Afrika Cumhuriyeti'nin ilk siyah devlet başkanı Nelson Mandela göreve başladı. Manş Tüneli açıldı. Naim Süleymanoğlu Çekya'da yapılan Avrupa Halter Şampiyonası'nda altmış dört kiloda rekor kırarak üç altın madalya kazandı. bin dokuz yüz doksan yedi İstanbul'da Yenikapı Mevlevi Hanesi yandı. bin dokuz yüz doksan sekiz Apple iMac'i piyasaya sürdü. Mercedes-Benz kırk milyar dolara Chrysler'i satın aldı. Anayasa Mahkemesi Başkanı Ahmet Necdet Sezer, Türkiye'nin onuncu Cumhurbaşkanı seçildi. iki bin bir Gana'da oynanan bir futbol maçında çıkan izdihamda yüz otuz kişi öldü. iki bin iki Jean-Pierre Raffarin Fransa Başbakanı seçildi. Nijerya'da bir yolcu uçağı düştü. yüz kırk sekiz kişi öldü. iki bin yedi Kenya Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz tipi yolcu uçağı düştü.
And I've been chillin', watching the ocean with you.
yüz on beş kişi öldü.
Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun.